Gün sonu kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi hızlıca bir diğer konuğumuza gidiyoruz. Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen bizlerle birlikte. Zafer Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Zafer Bey, siz yurt dışındasınız sanıyorum, değil mi? Amsterdam'dasınız.
Evet, evet doğru.
Evet. Bir 10 dakika sonra Borsa İstanbul'u kapatacağız.
Amsterdam'da yaşıyorum.
Riskli piyasaların kapanışını değerlendireceğiz sizlerle birlikte. Şöyle ki isterseniz genel küresel taraftaki gelişmeler ve riskli piyasalardaki değerlendirmelerinizle başlayalım. Özellikle burada güven meselesi çok ön plana çıkıyor. Piyasalara güven oldukça bu riskli piyasalar dediğimiz borsa tarafına girişlerin olduğunu ama aşıyla ilgili örneğin keza bir hemen kötü haberle birlikte hızlı satış dalgalarına şahit oluyoruz. Nasıl değerlendirdiniz bu haftaki gelişmeleri?
Yani açıkçası bu haftaki gelişmeler özellikle dolar endeksine paralel gitti. Amerikan başkanlık seçimleri de tabii ki etkili oluyor bu noktada. Dolar endeksindeki gevşeme bir miktar alım getirmişti ama daha sonrasında özellikle Covid-19 vaka sayılarındaki artış piyasalar üzerine bir baskı unsuru oluşturmaya başladı. Bunun yanı sıra Amerikan başkanlık seçimleri yaklaştıkça piyasa üzerindeki belirsizliğin de bir miktar baskıyı arttırdığını, satışların da bu noktada etkili olduğunu görüyoruz. Özellikle dolar endeksindeki özellikle bu risk seviyesi, tahvil faiz getirilerindeki artışla beraber genel olarak baktığımız zaman piyasalarda bir miktar kar alma güdüsünün etkili olduğunu söylemek mümkün. Tabii ki bunun yanı sıra küresel likidite de hala yüksek şekilde devam etmekte. Buna rağmen baktığımızda bu özellikle Covid-19 vaka sayılarındaki baskının piyasalar üzerinde etkili olduğunu söyleyebilmek mümkün. Bu noktada tabii ki özellikle gelişmekte olan piyasalarda baktığımız zaman satışların bir miktar etkili olduğunu görüyoruz. Ama diğer taraftan küresel borsalarda, örneğin Avrupa'daki borsalarda bir miktar daha alıcılı seyir var. Özellikle hafta başından beri satışlar vardı. Satışlar etkili oluyordu ama son iki gün bir miktar toparlanma, tepki alımlarının etkili olduğunu söylemek mümkün. Mesela DAX'ta bugün alımlar vardı. Alımlar etkiliydi. Burada da özellikle bir miktar konuşmuştuk. Biraz önce söylemiştim. Döviz endeksinde bir miktar toparlanma vardı. Sonrasında oradaki satışlar da bu riskli varlıklarda bir miktar alımları beraberinde getirdi. Bunun yanı sıra baktığımız zaman altında ve diğer emtialarda bir miktar satışlarının olduğunu görmek mümkün. Genel olarak piyasaların genelinde bir belirsizlik ve kırılganlık olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu haftanın kısaca özetini yapmak gerekirse herhalde bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Yani piyasalarda bir belirsizlik var. Piyasaları tahmin etmek bir miktar zorlaştı.
Dirençler geçiliyor ama arkasından tekrar satışlar geliyor, destekler geçiliyor, tekrar alımlar geliyor. Bu hafta böyle bir hafta. Aynı zamanda tüm varlıkların aynı anda yukarı doğru hareket ettiğini, sonra da tam tersi yönde hareket ettiğini görüyoruz. Belirli bir yön konusunda açıkçası tayin yapmak zorlaştı. Yatay piyasa ve genel olarak adlandırırsak testere tabir edilen aşağı yukarı hareketlerin olduğu ve belli bir yönün net olarak gözükmediği bir piyasa mevcut şu anda.
Evet, aslında güzel bir özetle Zafer Bey. Sizin de dediğiniz gibi hem volatilitenin hızlı olması, yüksek olması, aynı zamanda da belirsizlikler tüm piyasaların yönünü an ve an değiştirebiliyor. Dediğiniz gibi dolar endeksindeki bulunan seviye bir taraftan da gelişmiş ülke kur savaşlarının olduğu bir pozisyonlanmadayız aslında. Euro zayıflatmaya çalışıyor, pound oradan <laughs> zayıflatmaya çalışıyor ama dolar endeksi de bir tarafta güvenli liman duruşunu maalesef değiştiremiyor.
Aynen.
Bu kur savaşlarını gelişmiş ülke bazında nasıl değerlendiriyorsunuz peki?
Yani şu anda baktığımız zaman dolar endeksinde bir miktar gevşeme görüyoruz yeniden. Zaten belli bir süreden beri gevşeme vardı. Burada özellikle 93.60 seviyesinin üzerine geçilmişti. Fakat sonrasında bir miktar gevşeme geldi. Tabii bu gevşeme en fazla Euro'yu etkiliyor. Yani Euro dolar paritesinin yukarı doğru gitmiş olması, tekrar 1.18'ler seviyelerinin üzerine çıkmış olması Euro üzerine ciddi bir baskı oluşturuyor. Avrupa Birliği üzerine ciddi bir baskı oluşturuyor. Bir de bir yandan da Brexit görüşmeleri devam ederken, Brexit konusu gündemdeyken bunun olması tabii Avrupa ekonomisi için ciddi sıkıntı. Avrupa ekonomisi toparlanmakta çok zorlanıyor. Büyümeyi yakalamakta çok zorlanıyor. Negatif faizler var ve bununla birlikte Euro doların tekrar bir daha 1.18'lere gitmesi, yukarıya doğru yükselmesi Avrupa ekonomisi için çok, çok daha ciddi sorunları beraberinde getiriyor. Önümüzdeki şimdi döviz endeksinin, dolar endeksinin tekrar aşağı seviyelere gelmesi, euro doların yukarıya çıkması bir sonraki hamlede Avrupa Birliği'nin buna yönelik bir hamle yapmasını beraberinde getirecek. Ama bunu ne kadar engelleyebilirler, piyasanın üzerine ne kadar etkisi olur, bunu göreceğiz. Çünkü şu ana kadar başarılı olmakta oldukça zorlandılar. Tabii burada Trump'ın özellikle yapmış olduğu dövizi birazcık daha düşürelim, doları bir miktar daha zayıf tutalım, canlandıralım çabası etkili oluyor bu noktada. Kısa vadede Avrupa'dan bir hamle artık, yani Amerika hamlesini yaptı, sırada <laughs> Avrupa'nın hamle yapması lazım. Eğer zaten Avrupa hamleyi yapamazsa ciddi ekonomik sorunları da beraberinde getirecek ki zaten negatif faizler var. Daha ne kadar bunu devam ettirebilirler? Diğer taraftan tahvil alımları devam ediyor, teşvik paketleri var. Bunu ne kadar devam ettirebilirler? Yakın zamanda tabii hemen sonuçlarını görmek kolay değil ama önümüzdeki yıllarda Avrupa üzerinde çok ciddi baskıları beraberinde getirir eğer bir hamle yapmazlarsa ki zaten günümüzdeki ekonomik düzen de bunu Bir miktar bu onları da zorluyor. Yani Amerika hamle yapıyor, diğer taraftan Çin, Japonya, Avrupa'nın bu arada işi bayağı bir zor açıkçası.
Evet, kesinlikle. Peki o zaman dolar karşısında gelişmekte olan ülke kurlarına da değinmek istiyorum. Bunun içinde Türkiye'nin de var olduğu bir dolar. Şimdi geçtiğimiz aylarda aslında kıyaslayacak olursak pandemiyle birlikte birçok gelişmekte olan ülke kurları tamamen satış dalgası yedi ve dolar karşısında para birimleri olabildiğince düştü değer açısından. Kimileri toparladı ama bazı ülkeler toparlayamadı. Yani daha doğrusu verdiği primleri geri alamadı. Türkiye'de dahil olmak üzere bunda TL yani. Nasıl değerlendiriyorsunuz gelişmekte olan ülke kurları içerisinde özellikle TL bazında değerlendirmelerinizi de rica edeceğim.
Tabii ki yani buradaki asıl önemli nokta dolar endeksiydi. Yani dolar endeksinin küresel anlamda değer kazanıyor olması diğer para birimlerine karşı da değer kazanmasını beraberinde getirdi. Fakat sonrasında dolar endeksi geri çekilmeye başlarken Türkiye tarafında bunun etkisinin çok sınırlı kaldığını gördük. Yani diğer para birimlerinde olurken. Bunun tabii en büyük nedenlerinden bir tanesini herhalde kredi notunun düşürülmesi olduğunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan özellikle son dönemde alınan mali anlamdaki alınan yapılan değişiklikler açıkçası TL'nin bir miktar daha zayıf kalmasına yol açtı. Diğer para birimlerine karşı, dolara karşı. Tabii burada gelişmekte olan diğer ülkelerin bazı avantajları vardı. Bu avantajları da söylemek lazım. Bundan dolayı bir diğer para birim dolar endeksinin düşüşüyle beraber kazandılar. Türkiye bu noktada bir miktar dezavantajlı oldu. Yani girdiği noktada da yapılan hamleler de girdiği konjonktür de zor bir konjonktürdü. Bunun etkilerinin de dolar TL kurunda olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu noktada rekabetçi kur arayışı da etkili olduğunu söylemek mümkün. Zaten bunun birinci ağızdan da açıklamaları gelmişti. Bunun bir miktar daha dolar TL'nin kurunun yüksek seyrettiği ve bir miktar daha yüksek seyredebileceğini görüyoruz önümüzdeki dönemde. Bu kur nereye kadar gidebilir? Geri çekilme olur mu? Şu anda dolar endeksi bir miktar geri çekildiği için kurlardaki artışın hızının bir miktar kesilmesi beklenebilir. Ama şu anki gidişatta, şu anki açıda bakıldığı zaman önümüzdeki dönemde dolar TL kurunun güçlü seyrinin bir miktar daha devam edeceğini söyleyebiliriz. En azından kısa vadeli olarak.
Evet. Şimdi bir dakika sonra da Borsa İstanbul'u kapatacağız ve tekrar sizlerle devam edeceğiz. Özellikle emtia tarafında gümüş, altın ve petrol cephesi de merak ediliyor. Şimdi Borsa İstanbul'a bakacak olursak BIST 100 endeksi 1188 puan seviyesine kadar geri çekildi. Şu an için %0.80'lik bir geri çekilme var. Anlık Gün içi en düşük 1179'a kadar geri çekilmeler görüldü. En yüksekse yine 1200'ün üzerini test etti. 1204'lü seviyeleri gösterdi. Dolar TL tarafı ise an itibariyle haftanın son işlem gününde ve Borsa İstanbul kapanışına doğru 7.96-58'li seviyelerde olduğunu gösteriyor. %0.39'luk yükselişle birlikte Euro TL tarafındaysa 9 TL 43 kuruşları okuyoruz. Buradaki yükseliş ise anlık %0.52 işaret ediyor. Euro dolar paritesine de değinelim. 1.1841'leri işaret ediyor burada %0.18'lik Euro'nun dolar karşısındaki bugün primlenmesi en yüksek 1.1860, en düşükse 1.1787'li seviyelere kadar geri çekilme gördü. Altın onsuna da bakacak olursak 1911 dolarlı seviyelerin üzerine kadar gelmişti fakat hızlı bir geri çekilme kaydetti. Şu an için 10 dolarlık neredeyse seviye primini iade etti ve yön kırmızıya döndü. %0.16'lık düşüşle diyelim Borsa İstanbul'u kapatalım. Borsa İstanbul 1190 puan seviyesinde haftayı kapattı ve %0.64'lük kırmızı satış baskılı diyelim ve tekrar dönelim Zafer Bey'e. Zafer Bey, tekrar hoş geldiniz. Teşekkür ederiz beklediğiniz için. Şimdi riskli piyasalarda tabii yurt içinde başka dinamikler fiyatlandı.
Rica ederim.
TCMB'nin faiz kararıyla birlikte orada bir çıkış dalgasını yaşadık. Değerlendirmeniz var mıdır Borsa İstanbul'la ilgili?
Kısa vadede zaten bir hızlı bir yükseliş yaşanmıştı. Yükseliş trendi içerisindeydi. Bir önceki gördüğü zirve seviyelerine geldi. Buralardan zaten bir miktar kar satışları olması bekleniyordu. Merkez Bankası'nın da faiz kararı bu düzeltme üzerinde etkili oldu. Şimdi bir geri çekilme dönemi içerisinde. Bu geri çekilmenin de gayet sağlıklı olduğunu ve geri çekilmenin de kabul edilebilir olduğunu söylemek lazım. Çünkü zaten direnç seviyelerine gelmişti. Çok hızlı bir çıkış oldu. Özellikle Mart ayından sonra çok sert düşüş vardı. Sonrasında çok hızlı bir çıkış oldu, toparlanma oldu.
Burada bir miktar artık yatay bantta aşağı yukarı hareketlerin olması gayet makul. Zaten hisse senedi bazında baktığınız zaman seçici olarak bazı hisse senetlerinin çok ciddi primler yaptığını da görüyoruz. Burada tabii ki en büyük sıkıntı herhalde bankacılık endeksinde. Bankacılık endeksinin diğer hisselere katılamaması, sanayi endeksine ve diğer teknoloji hisselerine ayak uyduramamış olması tabii yukarı çıkışı bir miktar sınırlandırıyor. Bu hafta içerisinde alınan karar da bankacılık sektörü üzerinde, bankacılık hisseleri üzerinde açıkçası bir miktar baskı yarattı. Bununla beraber genel piyasanın geneline yayılan bir düzeltme hareketi görüyoruz. Bu düzeltmenin nereye kadar devam edeceği de izleyeceğiz beraber. Ama bir miktar geri çekilmenin, bu çekilmenin bir miktar daha devam edilebileceğini gösteriyor. Çünkü zaten önemli direnç seviyelerindeydik. Yani çok hızlı hareketler oldu, ciddi toparlanmalar oldu. Bankacılık sektörüne, hisselerine hareketler geldi. Ama şimdi burada bir miktar kar satışları gözüküyor. Tabii burada yabancıların ilgisi de önemli. Yabancıların da bu noktada artık bir miktar katılımı beklenmesi lazım. Çünkü çok fazla yabancı çıkışı oldu son dönemde. Tekrar girecekler mi, tekrar gelecekler mi? Bu da önümüzdeki dönemde açıkçası piyasanın yönünü belli edecek. Çünkü bu seviyelerin üstüne ben orta vadede ve uzun vadede zaten bu seviyelerin üzerine çıkılacağını düşünüyorum ama bir miktar bu noktalarda kar düzeltmesi, kar satışları normal karşılanması lazım. Bu satışların da nereye kadar devam edilebileceğini göreceğiz hep beraber.
Evet, aslında çok güzel bir özet oldu Zafer Bey. Dediğiniz gibi yabancı yatırımcı burada destekleyici önemli bir gelişme olacak. Bakalım önümüzdeki dönemlerde tabii küresel tarafta likidite bolluğu da var diyoruz değil mi? Ama bu likidite bolluklarının nereye gittiği de belli. Hiçbir ülkeye gitmiyor. Şu anda tamamen dolar ve altında park etmiş durumda. Ancak dolar ve altın da birbirleri arasında negatif korelasyon içerisine girmiş görünüyor. Dolarla ilgili beklentilerinizi aktardınız.
Aynen.
Hatta bugün altından bahsedelim isterseniz biraz da. 1900 dolarlı seviyelere kadar geldi altın ons fiyatı ki sabah 1911 dolardı. Bazen sert iniş ve çıkışlar, hatta 100 dolara yakın kayıplar ya da kazançlar elde edebiliyor altın. İnanılmaz bir belirsizlik var tabii küresel anlamda. O yüzden sizce nasıl bir yön bulur altın önümüzdeki dönemlerde, bir de ABD'den ilave teşvik paketi gelme ihtimaliyle birlikte diyelim.
Zaten ons altının yukarı yükselmesinin bir miktar toparlanmasının en büyük sebebi teşvik paketi beklentisiydi. Teşvik paketi beklentisiyle yukarı toparlandı. Tabii burada her zaman söylüyorum, 1917-20 bandı önemli bir referans noktası. Yani bu seviyenin altı veya üstü farklı değerlendirmek lazım. Tabii benim kullandığım grafiklerde takip edenler bilecektir. 19-20 bandının üstünde bir de 1930 ve aşağısında da 1910 bandı var. Yani 1910 ile 1930 bandı aralığı diyebiliriz.
Burası gri bölgedir. Bu bölge geçilemeden ons altında bir toparlanma beklenmesi zor. Yukarı trendin tekrar yükseliş eğiliminin başladığını söylememiz zor. Ki zaten geçtiğimiz iki hafta 1930 seviyesini iki defa denedi. İki defa da üzerinde kalıcı olmayı başaramadı ve buradan satışlar geldi. Şimdi baktığımız zaman 1890-92 seviyesi de önemli. Buraya kadar geri çekilmesini bekliyorduk ki zaten bu geri çekilme de yaşandı neredeyse. Dolar endeksinin zayıflamış olması toparlanmayı da beraberinde getirdi ama dolar endeksinin önümüzdeki dönemde tekrar yükseleceği beklentisi var. Eğilim o yönde gözüküyor. Bu da ons altın üzerinde, diğer kıymetli madenler üzerinde de satış baskısının artmasına yol açıyor. Diğer taraftan Amerika başkanlık seçimleri bir belirsizlik beraberinde getiriyor ki çünkü buradaki önemli nokta Biden mı seçilecek yoksa Trump mı seçilecek? İkisinden hangisinin seçileceğine yönelik hangisi seçilirse ona göre piyasanın da yönü belli olacak. Piyasada bir miktar bunu bekliyor. Bu da gerçekleşinceye kadar gördüğümüz kadarıyla ons altında ve diğer kıymetli madenlerde aşağı yukarı hareketler devam edecek bir miktar. Öyle gözüküyor. Destek seviyeleri önemli. 1892 seviyesi önemli. Altında 1877 seviyeleri var. Bu kanal kırılmadığı sürece yatay trenddeki seyrimiz devam eder. Fakat benim uzun zamandan beri beklentim, yani ons altın zaten 2000 seviyelerini gördükten sonra 1792 seviyesine kadar geri bir çekilmenin olabileceği beklentim vardı ki 1917 kırıldıktan sonra ben aradaki yerlerden ziyade 1792 seviyesinin ne geldikten sonra alım yönlü düşünülmenin akıllıca olacağını veya 1930 bandı üzerinde kalıcı olduktan sonra tekrar ons altında alım eğiliminin artacağını düşünüyordum ki bu ikisinin arasındaki bölge gene biraz önce bahsettiğim gibi testere tabir ettiğimiz aşağı yukarı hareketlerin olduğu ama bir trendin olmadığı bir piyasa olacaktı ki zaten bu şu ana kadar yaşananlar da bunu doğrular nitelikte.
Evet Zafer Bey, son 1-2 dakikamız kaldı sizinle ama petrol cephesine de değinmek isterim. Petroldeki özellikle ABD ham petrol cephesindeki oynaklığı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii orada son dönemde kasırgalar nedeniyle Meksika Körfezi'ndeki hem stoklar hem de üretim kesintileri etkili oldu dalgalanmada ham petrolde. Bunun etkileri vardı. Diğer taraftan baktığımız zaman en büyük etkinin vaka sayılarından geldiğini söyleyebiliriz. Çünkü vaka sayılarındaki artış ulaşım sektörünü etkiliyor. Ulaşım sektörü de petrol fiyatlarını etkiliyor ki petrol talebinin de %50'den fazlası ulaşım sektöründen geliyor. Zaten bu yüzden petrol fiyatları Brent petrol üzerinde konuşacak 45.70'i geçemedi. 43.40 seviyesi son dönemde geçilemiyor. Bunun da nedeninin ulaşım sektörünün talep kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz.
Gene Brent petrolde bir miktar Çin kaynaklı alımlar etkili oluyor. Fakat Amerika hem ham petrolünde hem biraz önce söylediğim gibi Meksika körfezindeki kasırgalar nedeniyle kısa süreli kesintiler ve hem üretim tarafında hem de stoklar tarafındaki sıkıntılar etkili oluyor. Bir diğer neden de tabii ki kaya gazı nedeniyle üretim maliyetlerinin çok yüksek olması bazı petrol kuyularını, bazı kuyuların üretim maliyetlerini çok zora sokmuş durumda. Bazı şirketler ciddi sıkıntıya girmiş durumda. Bunlarla ilgili haberler de ham petrol üzerinde dalgalanmanın boyutunu arttırıyor açıkçası Brent petrole nazaran. Genel olarak buradaki dalgalanmanın sebebinin bu olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Petrolün geneline konuşacak olursak zaten bütün tahminler 2021'in ilk çeyreği ilk yarısına kadar petrol talebinin toparlanmayacağı yönünde. En son açıklanan OPEC tahmin raporu, sonrasında Enerji Ajansı'nın raporlarına baktığımız zaman da pandemi krizi öncesi talebin 2023'ten önce tekrar eski seviyelere gelmesi beklenmiyor. Birçok petrol şirketi yeniden yapılandırmaya gitti. Petrol yerine, karbon enerjisi yerine yenilenebilir enerjilere yönelik yatırımlarını açıklamaya başladılar.
Evet.
Bu da piyasalar üzerinde etkili tabii ki.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Zafer Bey kıymetli yorumlarınız için.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Zafer Ergezen, emtia piyasaları uzmanı bizlerle birlikteydi. Şimdi tekrar Amerika'nın